Görev tamamlandı. Merkeze dönüyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Ne? Naciye'yi istemeye ben mi gideceğim?
Senden başka kimsem yok ki.
Babamın haberi var. Zor razı ettim, yarın bekliyor. Ne olur yardım et bize.
Edeyim de ne diyeceğim? Kız nasıl istenir, nereden bileyim ben?
Of! Şu kravatı bağlayamadım gitti.
Heyecanlısın da ondan, sakin ol. Elin ayağın birbirine dolaşıyor, baksana.
Yok, zaten bağlamasını bilmiyorum.
<laughs> Söylesene, yardım edeyim.
<laughs> Babası ya vermezse?
İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü. Hadi bakalım, cesaret.
Senin de elin titriyor.
Müsaade et, ben de heyecanlanayım. İlk defa kız isteyeceğim. Ne diyeceğimi de ezberleyemedim doğru dürüst. Neredeydi bu? Hah. Allah'ın emri. Hah, Allah'ın emri, peygamberin Bizim profesöre yazdırdım.
Kime yazdırdın bunu? <laughs> Profesöre he? İyi. Bizim evlilik tam bilimsel oluyor yani. <laughs>
Baba, geldiler.
Oo. Arabası da varmış. Fena değil. Yakışıklı adammış.
Dünyanın en yakışıklısı.
Yanındaki şapşal kim?
Şapşal olur mu? O koskoca doktor.
Oo, iyi iyi. Damat adayının arkadaşları kalburüstü.
65'ten merkeze, 65'ten merkeze, görev tamamlandı. Tamam. Merkez anlaşıldı, tamam.
Ömer Bey, hayırlı bir iş için ziyaretinize gelmiş bulunuyoruz. Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle kızınızı Yusuf Bey'e istiyorum.
Yani kızımın talibi siz değil misiniz?
Hayır, benim efendim.
Doktor bey, şeref verdiniz. Lakin ben bu beyi hiç tanımıyorum. Ne iş yapıyorsun?
Dişçide işçiyim efendim.
Ha, dişçisin öyle mi?
Hayır, dişçide işçiyim.
İşçisin, yani ayak işleri falan.
Hayır, diş işleri.
Asgari ücretten çalışıyorsun.
Evet. Nasıl bildi?
Ciddi ol.
Biraz gerçekçi olalım. Asgari ücretle çalışan bir adam kendisini zor geçindirirken karısına nasıl bakar?
Doğru söylüyor.
Ömer Bey, sizin de malumunuzdur. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler.
Onu diyenler... Neyse. Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Sağ olun.
O bir kişi sen olmayacaksın delikanlı. Mümkünü yok, kızımı veremem.
Yani kızınızı bana vermiyorsunuz öyle mi? Mümkünü yok ha? <laughs> Ne yapalım? <laughs> Bak vermiyormuş. <laughs>
İşte, kalk gidelim.
Olmuyor. <laughs> Olmuyormuş.
Krizi tuttu gene. Hadi yürü gidelim, rezil olduk. Hadi kalksana.
Ne?
Hay Allah. Hadi yürü, hadi. Eyvallah.
Aslan aslan babacığım. Beni verdiğin için hiç pişman olmayacaksın.
Seni verdiğimi de nereden çıkardın? Sen benim en kıymetlimsin, canımsın, yavrumsun. O çulsuza hiç verir miyim?
Madem ki beni vermedin, Yusuf niye gülüyordu baba?
Ne bileyim ben, deli mi ne?
Vallahi ne bileyim, baban öyle kızdı ki, vermiyorum diye tutturunca gülmüşüm.
Gülünecek şey mi bu? Ağla demiyorum ama insan biraz üzülür.
Biraz değil. Çok üzüldüm. İçimden ağlamak gelirken gülmüşüm Naciye.
Biliyor musun? Seni Pollyanna'ya benzetiyorum.
O da kim?
Bir masal kahramanı. En büyük acılardan bile küçük mutluluklar çıkartır. Sen de öylesin. Şu gülüşün yok mu? Peki şimdi niye gülüyorsun?
İşten kovuldum. <laughs> Dişçi, senin beğendiğin gülüşüme daha fazla tahammül edemedi. <laughs>
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Boş gezecek değiliz ya. Ahmet amcaya bir uğrayayım diyorum.
Kim bu Ahmet amca?
Bizim köyden. Bir kereste atölyesi var. Yanında olmasa bile bir iş ayarlar elbet.
Ne demek başkasının yanında iş aramak? Ahmet amcan ne güne duruyor? Burada çalışırsın.
Ama ben bu işten anlamam ki.
Bak. Şimdilik burada bekçilik yaparsın. Ben sık sık mal almaya giderim. Yokluğumda işin başında olursun.
Yani işe alındım mı?
Alındı.
O zaman ilk iznimi kullanabilir miyim?
Neden?
Sevgilime müjdeyi vereceğim.
<laughs> Ulan hiç değişmemişsin. Peki hadi şimdi git, yarın sabah 8'de burada ol. <laughs>
Ah, hayrola, ne yaptı?
Müjde, iş buldum.
Güzel, peki ne iş yapacaksın?
Depo bekçiliği.
Desene depo bekçisi karısı olacağım.
Yoksa baban seni bana vermeye razı mı oldu?
Ölürüm de vermem diyor.
Madem ölürüm de vermem diyor, nasıl karım olacaksın?
Beni kaçıracaksın Yusuf, başka çaremiz kalmadı.
Kaçıracak mıyım?
Bu gece.
Bu gece.
İmdat!
Ne oluyor kız?
Yetişin! İmdat!
Hem kaçır dedim hem niye bağırıyorsun? Daha bir adım bile kaçmadık ki, bağırmasana.
Konu komşu kaçırıldığıma inansın diye bağırıyorum. İmdat!
Ben de bağırayım mı? Daha gerçekçi olur. İmdat!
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 Ne oluyor burada? Ne yapıyorsun lan?
Kör müsün, kızını kaçırıyorum. Güzellikle ver olsun bitsin.
Vermem! Ölürüm de vermem! Heh!
Sen verme, ben kaçırıyorum.
Aa!
Gel kız!
Aa!
Bırak kızımı!
Çekiştirmeyin ya, ortadan ikiye bölüneceğim.
Bırak kızımı yoksa vururum ha!
Vurma baba, olan oldu.
Olan ne kız?
Kaçırılıyorum baba.
Yürü, yürü diyorum!
Kaçırılan kız evde kalır, ver gitsin.
Ah!
Vermem! Turşusunu kurar gene vermem!
Ah!
Bırak kızımı!
Bırakırsam düşersiniz.
Bırak ulan! Bırak diyorum sana! Bırak!
Bırak.
Ah! Ah! Ah!
Kızının ifadesini duydun. Kendi isteğimle kaçtım diyor. Yaşı da tutuyor. Bu işi tatlıya bağlayalım Ömer Bey.
Olmaz! Bu iş acı biter, kanla biter. Kızım eve dönmezse bu herifi de öldürürüm, bu kızı da öldürürüm, kendimi de öldürürüm. Yürü kız, yürü, yürü diyorum sana. Yürü, bacaklarını kıracağım senin.
Sen de iyi sıyırdın. Kız şikayetçi olsaydı mahkemeye sevk edilecektin. Bu adam sana kızını vermez arkadaş.
<laughs> Biliyorum. Niye bu kadar inat ediyor anlamıyorum. <laughs>
Bir baba kızının kötülüğünü ister mi? Bu yaşa getirene kadar sana hem analık hem babalık yaptım. Üstüne titredim. Ziyan olmana göz yumar mıyım? Bak dişimden tırnağımdan arttırdım. Yatak odanı, çeyizini, her şeyini hazırladım. Seni seviyorum.
Seviyorsan, mutlu olmamı istiyorsan beni Yusuf'a ver baba.
Olmaz, veremem.
Kaçarım.
Böyle bir delilik yaparsan beni de çeyizini de yok bil. Ömür boyu yüzümü göremezsin.
Baba ne olur.
Göz göre göre seni ateşe mi atayım? Nesine aşık oldun o çulsuzun?
Gülüşüne baba. Çevremde hep acı dolu insanlar var. Ama o başka. Gülünce sanki bir güneş doğuyor. Aydınlatıyor, ısıtıyor beni baba. Ben onsuz yaşayamam.
Çocukluk seninki yavrum. İleride bu günleri hatırlayıp güleceksin. Babam çok haklıymış diyeceksin. Hadi, güzel güzel uyu şimdi.
Bana inanmıyorsun değil mi? Canıma kıyacağım.
Hadi saçmalama. İyi geceler kızım. Naciye! Ocağı açık unutmuşsun kızım. Naciye? Naciye!
Naciye! Aman Allah'ım! <coughs> Naciye, yavrum! Gel kızım! Yavrum bir tanem, gel! <coughs> Kızım, yavrum, bir tanem. Eşek kafam. Nasıl inanmadım sana? Yavrum, evladım benim.
Yusuf.
Şükür Allah'ıma, yaşıyor.
Yusuf.
Ne yaptın sen? Deli misin?
Yusuf'u istiyorum.
Unut o herifi.
Unutamam. Ölürüm.
Ölüm lafını bir daha ağzına alma.
Ya Yusuf'la evlenirim ya da canıma kıyarım.